Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün yine biyolojinin eşeyli üreme konusuyla beraber sizlerle beraber olacağım. Hatırlarsanız önceki derslerimizde mitozu ve eşeysiz üremeyi halletmiştik. Bundan sonra da artık bu kısmı bitiriyoruz ve bundan sonraki derslerimizde kalıtımla devam edeceğiz. Eğer hazırsanız haydi gelin eşeyli üreme ve mayoz bölünme neymiş konuşalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada mayoz bölünmenin ne olduğunu daha önce elbette duymuşuzdur diye düşünüyorum. Mayoz bölünme neydi? Bizim bölünme çeşitlerimizden bir tanesiydi. Bölünme çeşitlerimizden biri. Peki neden mitoz bölünmeden daha farklı bölünme isimlendirme gereği duymuşuz? Bu durumun sebebi aslında şundan kaynaklanıyor. Bu bizim gelişim sürecimizde, canlının değişim sürecinde her zaman mayoz bölünme yoktu. Hatta yüksek bir ihtimalle mitoz bölünmeden daha sonra ortaya çıktı. Çünkü daha havalı bir bölünme türü. Birkaç tane farklı özelliği var. Bunları zaten konuşacağız. Ama bu konunun girişini tam olarak anlayabilmek için birkaç tane kavramı iyi bilmemiz gerekiyor. Önceki derslerimize, derslerimizde de açıkladığımız kavramlar var. Onları eğer karıştırıyorsak da mutlaka önceki videolarımıza dönüyoruz. Evet arkadaşlar, diploid ve haploid kavramı. Şimdi di kelimesi Latince bildiğiniz üzere iki anlamına geliyor. Bu kavramların da temel noktası, birazdan bu dolduracağım boşluklarımı. Temel noktası şu: diploid bir bilgiden iki tane, bir bilgi türünden iki tane içermek demek, haploid bir tane içermek demek. Hocam hiçbir şey anlamadık, ne bilgi türü. Şimdi ben mesela mavi gözlüyüm. Benim mavi gözlü genim şu şekilde belirlenmiyor. Evet, Kaan Hoca mavi gözlü olsun. Kaan Hoca mavi olsun. Böyle olmuyor. Benim anne ve babamdan gelen iki farklı gen beraber buna karar veriyorlar. Bu olayı biz diploidlik diyoruz. Diploidliğin canlılar için olan avantajı aslında şudur düşünürsek. Hani bir bilgide bir sıkıntı olursa, kromozom parçasında bir sıkıntı olursa hala bu konuda bir ifade görürüm ben. Yani bir şekilde benim göz rengim belirlenir. Haploidlerde ise durum bunun tam tersidir. Haploidlerde ben sadece bir tane bilgi görürüm. Bunlar tabii ki haploid olan canlılar, haploid olan hücreler genelde daha gelişmemiş hücreler olurlar. Fakat bu şu demek değil. Hiçbir ökaryot canlının hiçbir hücresi haploid olamaz demeye çalışmıyorum. Bizim de haploid hücrelerimiz var. Zaten konumuz ilerledikçe göreceğiz. Hadi gelin boşlukları dolduralım. Ökaryot hücrelerde kromozomlar çiftler halinde bulunur. Bu kromozom takımını taşıyan hücrelere denir ve iki N ile gösterilir. Diploid hücre denir ve iki N ile gösterilir. iki N kromozom takımı sayısıdır. Yani o bilgiden iki tane olduğunu ifade eden durumdur. Şekil ve büyüklükleri aynı olan bu kromozomlara çok önemli bir yerdeyiz. Homolog kromozom denir. Homolog kromozom denir. Çok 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 önemli. Biz hatta mitoz mayoz bölünmenin ayrımlarını konuşurken homolog kromozom gördüğümüz her yerin mayoz bölünmede olduğunu unutmayacağız. Süper, devam. Üreme hücrelerinin vücut, vücut hücrelerinin yarısı kadar kromozom vardır. Bu hücrelere haploid hücre denir ve N kromozom ile ifade edilir. Çünkü o bilgiden sadece bir tane içerdikleri için ben bunu söylüyorum.
Haydi gelin şu görsellerimize bakalım. Şimdi bunu daha önce konuşmuştuk zaten. Bu yapıların hepsi kromozom. Bu da kromozom, bu da kromozom. Bunların beraber bulundukları, yani iki tane bilgi taşıdığını ifade ettiğimiz diploid durumlarda homolog kromozom denir. Homolog kromozomun biri anneden gelir, biri ise babadan gelir. Anlaştık. Buradaki diğer kavramları hızlıca tekrar ediyorum. Bir kromozom oluşturan iki yapıya ben kardeş kromatitler adını veriyordum. Ve bu hücrenin, bu kromozomun ortasında center kelimesinden gelen sentromer yapımı da gayet net şekilde görüyordum. Peki hocam iyi, hoş, güzel de bu mayoz bölünmede işin sonunda ne olacak? Şimdi ben mayoz bölünmenin ilk amacını vermek istiyorum. Mayoz bölünme, üreme hücreleri oluşturmak için gerçekleştiren bir bölünme tipidir. Mayoz bölünmenin, birazdan zaten altında çizeceğiz, iki N kromozomlu hücrelerden N kromozomlu hücre oluşturmak gibi çok çok kilit bir rolü vardır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden bu kilit bir rol? Şimdi biz üreme hücrelerimizi oluştururken ki üreme hücrelerimizin erkeklerde, testislerde üretilen sperm, dişide yumurtalıkta yani ovaryumda üretilen e, yumurta olduğunu unutmuyoruz. Erkekte sperm üretiminden sonra sperm N kromozom takımına sahiptir. Nasıl yani hocam? İnsan normalde iki N eşittir kırk altı kromozoma sahipken N eşittir yirmi üç durumu gametlerde gözükür. Hocam gamet neydi ya? Kusura bakmayın bölmek istiyorum ama gamet neydi? Gamet bizim üreme hücremiz demek. Bizim derken canlılığın. O zaman spermin N eşittir yirmi üç tane kromozomu olduğunu söyledim ama bir insanın kırk altı tane kromozomu vardı. E ne olacak? Burada bir sıkıntı var. Sperm kendi kendine gelişerek bir insan oluşturamıyor demek ki yirmi üç kromozom eksiği var. Onun arkadaşı olan yumurta diyor ki okey, burada ben varım, sıkıntımız yok. yirmi üç yirmi üç birleşiyorlar ve ortaya iki N eşittir kırk altı kromozomlu zigot çıkıyor. Bu olayın ismi arkadaşlar döllenmedir. Döllenmenin sonucunda zigot oluşur. Ha, ne anlattık az önce biz? Eğer mayoz bölünmede kromozom sayısı kırk altıdan yirmi üçe inmeseydi, her seferinde her döllenme yapıldığında, yani her hücreler birleştiğinde kırk altı kromozomlu ikisi birleştiğinde doksan iki, doksan ikiler birleştiğinde yüz seksen dört, yüz seksen dörtler birleştiğinde üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış sekizler birleştiğinde yedi yüz otuz altı, yedi yüz otuz altılar birleştiğinde işte bin dört yüz yetmiş gibi bir sürü kromozom olacaktı. Ve biz çocuklarımızdan çok farklı bir genetik yapıya sahip olacaktık. Ha, hocam zaten mayoz bölünmede genetik çeşitlilik var demeyecek miyiz önden çalışanlar? Evet öyle diyeceğiz. Ama buradaki sıkıntım sadece bu değil. Kromozom sayısının bu kadar fazla olması, ya bu kadar çeşitlilik göstermesi daha doğrusu bir canlı türü için doğru değildir. Çünkü biz ne diyorduk sınıflandırmada? Hemen dönüyoruz sınıflandırma videolarına. İstisnalar hariç canlıların kromozom sayısı tür içinde sabittir. Evet, bizim türümüzde Homo sapiens içinde ekstra şeyler var, ekstra durumlar söz konusu. Fakat bunları biz istisna diyoruz. O yüzden mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya indirerek aslında nesiller arasındaki kromozom sayısı sabitliğini sağlıyormuş. Anladık hocam. Anladık hocam, süper. Şunu da unutmuyoruz. Mayoz bölünmeyi bizim vücudumuzda sadece eşey ana hücreleri geçirebilir. Eşey ana hücreleri. Eşey ana hücreleri gametleri oluşturan, yani eşeyleri oluşturan Yapılardır. Eşey dediğimiz şey de zaten cinsiyet demektir. Burayı anlaştığımızı düşünüyorum. Devam edelim. İnterfaz kelimesine aşina olduğumuzu biliyoruz. İnterfaz dediğimiz şey bölünmelerden önceki hazırlık evresidir arkadaşlar. İnterfazın temel amacı hücrenin bölünmesini sağlamak için, bölünmesi için gerekli olan materyalleri sağlama evresidir. Tabii ki bölünmede siz ilk olarak neyi sağlamak zorundasınız? Genetik bilgiyi eşlemek zorundasınız. Çünkü genetik bilgiyi eşlemezseniz o bölünmenin hiçbir anlamı yok. Bölünmenin temel noktası canlıların neslini idame devam ettirebilmesidir. Eğer siz genetik bilgi yapmazsanız olmaz. Neydi interfazda? Küçük bir hatırlatma. Genetik bilgi eşleniyordu. Genetik bilgi dedim. Sonra korkunç bir kaos olacaktı hücrede. Çok A T P'ye ihtiyacımız olacaktı. Çok paraya ihtiyacımız olacaktı. Aynı şekilde çok da proteine ihtiyacımız olacaktı. Bunlar interfazda bizim gördüğümüz artan madde miktarıydı. Boşluklarımızı dolduralım. Kromozom sayısının yarıya iner. Ha. E başka bir bölünme. Hocam mayoz bölünme işliyorduk. Niye iki parça var? Arkadaşlar mayoz bölünme iki parçadan oluşur. Mayoz bir ve mayoz iki. Şimdi bu bayağı kritik. Biz az önce dedik ki kromozom sayısı yarıya iner. Ve ben bir sürpriz bilgi daha söylemek istiyorum. Mayoz bölünmesi sonunda dört tane hücre oluşur. E hocam bu nasıl olacak? Birazdan detaylıca göreceğiz. Mitoz için geçerli olan o evrelerimiz vardı ya, profaz bir, profaz, metafaz, işte anafaz. Burada bunların hepsinde ikişer tane var arkadaşlar. Profaz bir, profaz iki, anafaz bir, telofaz iki vesaire vesaire. O yüzden kromozom sayımızın yarıya indiği ve bizim işte artık hani yirmi üç kromozomlu insan için konuştuğumuz nokta mayoz birdir. O yüzden mayoz bir denilen birinci bölünmede kromozom sayısı yarıya iner ve iki tane hücre oluşur. Bir hücreden iki hücre. Hocam hani dörttü? Ya onun mantığı basit arkadaşlar. Bir taneden iki tane, sonra iki taneden tekrar. İkişer tane olunca dört tane oluyor. Bunların zaten insan üreme sistemini işlerken bunların yapısına daha da gireceğiz. Anlaştık. Mayoz ikide ise, mayoz iki sonucunda ise artık sonunda nihayetinde dört tane farklı hücre oluşuyor. Burada şu kelime çok önemli arkadaşlar. Mayoz ikiyi anlatırken detaylara gireceğiz tabii ki, konuşacağız, paylaşacağız bir şeyleri, anlamsal olarak oturtmaya çalışacağız ama mitoz bölünmeye çok benzer olacak. Çünkü homolog kromozomlarım, mayoz birde varlık gösteren homolog kromozomları zaten ortadan kalkmış olacaklar. Bu yüzden artık mitoz benzeri kardeş kromatitler üzerinden konuşulan yeni bir bölünme olarak söyleyeceğiz. Şu çok çok kritik. Bunu test kitaplarında öncül olarak görürsünüz. Ya da ne bileyim deneme sınavlarında karşınıza gelir. Mayoz hayatın sadece bazı dönemlerinde gerçekleşebilir. Çünkü mayoz bölünme dediğimiz şey üreme hücresi üretiyor. Siz e, belki genel kültür olarak biliyorsunuz, yoksa da zaten bu e, çalışmalarımızın sonucunu öğreneceğiz. E, şeyde canlı her an üreme o üreme açısından aktif olmaz. Belli durumlarda işte olabilir. Bunu işte kadınlar mesela menopoz dediğimiz döngüyle beraber nokta, noktalar, noktalarlar vesaire vesaire. Bu şekilde. Hadi gelin notla devam edelim. Çok çok kritik. Çok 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 fazla kritik. Ne dedik? İki tane, iki N kromozomlu hücreden mayoz bölünmeler sonucu N kromozomlu hücreler oluştu. Ve ben bunları taraf tarafa topladım. Buradan matematikçilere selam olsun. İki N kromozomlu tekrar zigot oluşturdum. Eğer bunu yapmasaydım ne oluyordu arkadaşlar? Kromozom sayım sürekli olarak devam ediyordu.
Bu döllenme mantığını anladığımıza göre artık mayoz birin kısımlarıyla beraber başlayabiliriz. İnterfaz dedik. Hocam o kadar önemliydi. Niye bu kadar kısa verdiniz interfazı? Ya çünkü zaten biz artık konuştuk. İnterfazın ne olması gerektiğini biliyoruz. Ama en en önemli kısmı ne olursa olsun her bölünme çeşidinde yalnızca bir kere olur. Yalnızca bir kere olur dedik. Çünkü bu şeyde genetik bilgiyi mitozda biz ikiye katlamak istiyoruz. E, şeyde hocam mayozda dört tane hücre oluşturacaktık. Biz orada da ikiye katlamak istiyoruz. Çünkü işin sonunda zaten iki N kromozomlu hücreler oluşturmuyorum. N kromozomlu hücreler oluşturuyorum. Ama hadi gelin bir kez daha konuşalım. İnterfazla protein sentezi, A T P üretimi, aynı şekilde A T P tüketimi, R N A sentez hızı hepsi artar ve D N A molekülleri kendini eşleyerek iki katına çıkarır. Bu olayın havalı ismi neydi? Replikasyondu. Hocam neden bu kadar zor kelimeler bunlar? Ya yapacak bir şey yok. Adamlar kendi dillerini isimlendirmişler. Bizim bunu bilmemizin şeyi ise bir şeyde, yani bir konuyu iyice anlamanın en temel noktalarından biri onu farklı ifadelerinde bilmektir ve çok güzel test kitaplarımız, mesela işte Paraf e, Yayınları gibi çok güzel test kitaplarımızda böyle çeşitli şekillerde sorularımızı karşımıza getirirler. Yes, buradaki ifademizi görüyoruz. Tüm mayoz bölünmeye genel bir bakış. Diploid iki N kromozomlu bir hücremiz var. İşin sonunda N kromozomlu hücrelerimiz oluşuyor. dört tane. Mayoz biri görüyoruz, mayoz ikiyi görüyoruz. Kardeş kromatitleri, homolog kromozomları görüyoruz da. Aa, burada bir kelime var. Kiyazma. Hmm. Kiyazmanın ne olduğunu konuşacağız arkadaşlar. Kiyazma dediğimiz şey homolog kromozomların beraber oluşturdukları yapılardaki birbirlerine değme noktalarıdır. Ha, nasıl yani değme noktaları? Orada homolog kromozomların birbirine yaklaştığını bir hayal edin. İki tane kromozom çarpı şu şekilde yaklaşıyorlar birbirlerine. Burada yaklaşma işleminin sonucunda buradaki bir temas noktası oluyor. Bu temas noktasına biz kiyazma diyoruz. Olayımız bu şekilde. İnterfazı geçtiğimize göre artık e, mayoz kısmına girebiliriz. Mayoz birde klasik bir kere karyokinez gerçekleşecek, bir kere sitoplazma bölünmesi gerçekleşecek, yani sitokinez gerçekleşecek ama bu olayların sonunda haploid olan hücrelerim oluşacak. Haploid, haploid. Yani demek ki mayoz birde yarıya ineceğini söyleyebiliyoruz şeyin, kromozom sayımızın. Başlayalım. Profaz bir. Şimdi arkadaşlar profaz birin bir normal profaz özelliklerini taşıyan özellikleri vardır. Bir de mayoz bölünmeye özgü olan özellikleri vardır. Hocam normal profaz özellikleri dediğimiz şeyler neler? Neydi mitoz bölümündeki profaz özellikleri? Artık iğ iplikleri sentezlenmişti. Ee, sentrozomlar zıt kutuplara doğru gitmeye başlamıştı. İşte kromozomlar hafif hafif belirginleşmeye başlamıştı. Bunların hepsi olduğu gibi gerçekleşir. Hızlıca bakalım. Kromozomlar kısalıp kalınlaşır. Kromozom haline alırlar. Sentrozomlar zıt kutuplara gider. Doğrudur. İğ iplikleri oluşur. Şu kesinlikle doğrudur. Kinetokorlar. Hocam kinetokor... Kinetokor dediğimiz şey neydi? Kromozomun üstündeki protein. Zomun üstündeki protein. Bu proteinlerde iğ iplikleri bağlanıyordu. Hatırlamıyorsak mutlaka mitoz bölünmeye doğru dönüyoruz. Orada şey, iğ iplikleri bağlandıktan sonra çekiliyorlardı zıt kutuplara. Böylece ben kromozomlarımı iki hücre eşit şekilde dağıttığımı söyleyebiliyordum. Peki asıl olay ne arkadaşlar? Profaz birin en en önemli olayı kesinlikle crossing over'dır. Crossing over dediğimiz olay, crossing over dediğimiz olay Genetik çeşitliliği sağlama açısından çok kritiktir. Birazdan görselleriyle beraber ifade edeceğim. O yüzden daha fazla spoiler vermeyeceğim ama olmayan kromozomların, rekombinant kromozomların oluşmasını sağlar. Peki, şimdi interfazda eşlenmiş olan iki kromatitli homolog kromozomlar yanlarına gelerek dört kromatitli tetrat denilen yapıyı oluşturuyorlar. Tetrat. Şimdi düşünüyorum ben. Tetrat dediğim şey ne? Tetra. Latince dört demek. Demek ki dört tane kromatitten oluşan yapıya tetrat diyorum. Ve bu oluşan tetrat olayının, bu olaya da sinapsis diyorum. Hocam kelimeler yine zorlaştı ya. Ya tamam biliyorum millet, yapacak bir şey yok ama. Tetra, mono, di, tri, tetra, tetra. Dört tane kromatitten oluşan yapıya ben tetrat diyorum. Ve bu birleşim olayına sinapsis diyorum. Anlaştık mı? Umarım bir sıkıntımız yoktur. Çünkü sıkıntımız olmaması crossing over'ı iyice anlamamız açısından çok çok kritik. Ha, bu uyarımızı atlamıyoruz. Uyarımız bizim aslında sorularımıza e, yönelik, yani soru çözüm becerisine yönelik bir nokta. Burada şeyi söylüyor. İşte anafaz birde mesela kaç tane tetrat vardır bilmem ne. Arkadaşlar temel strateji şu: kardeş kromatit sayısına bakıyorsunuz. Yani normal kromatit sayısına bakıyorsunuz. Bak buna bakıyorsunuz. Mesela insanda kırk altı tane kromozom var normal. Kaç tane tetrat oluşur? Şunu diyorsun. kırk altı tane kromozomla toplam doksan iki tane e, kromatit yok mu? doksan iki tane kromatit var. doksan iki kromatit tetratları oluşturmak için dörtlü dörtlü oluşturmayacaklar mı? Evet hocam. Demek ki yirmi üç tane tetrat oluşturuyormuş. Demek ki neymiş? Buradaki izlediğimiz yol e, kromatit sayısıymış. Kromatit sayısına bakarsanız asla sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi geldik gönlümün efendisine. Crossing over. Ne demek bu? Parça değişimi demektir. Arkadaşlar bunu size e, şey yani yüz yüze açıklamak isterim bunun gerçekten ne olduğunu. Şöyle bir şey yapayım. Şimdi crossing over olayı gerçekten bizim için bir lütuf. Şöyle oluyor. Normal kromozomlar olduğunu düşünün. Düz kromozomlar. Bu kromozomlar bir araya geldikleri zaman parça değiştiriyorlar. Ve artık o iki kromozomda olmayan bir kromozom oluşturuyor. Hani şöyle diyelim işte dört tane bilginiz var. A, B, C, D bilgileri. Bunların A, B, C'si ama artık D yerine E geliyor. Yani bambaşka bir kromozom oluşuyor. Şimdi düşünün. Genetik çeşitliliği sağlayan yolları düşünün şeyde. E, eşeyli üremede. Zaten partner seçimi diye bir nokta söz konusu. Partner seçimi bu ne demek? Şimdi eşeysel seçilimin bir kısmıdır arkadaşlar. Daha modernize edilmiş hali. Bu arada eşeysel seçilim Charles Darwin'in müthiş bir kitabıdır ve müthiş bir fikridir. Yani mutlaka T Y T A Y T bittikten sonra okumanızı tavsiye ederim. Ha, kitapta şeyden bahsediliyor. İnsanların hatta tüm canlıların hayatta kalmak için yapması gereken temel e, davranışın işte başarılı şekilde üreyebilmek ve genlerini iyi şekilde sonraki jenerasyonlara aktarmak olduğundan bahsediliyor. Harika bir kitaptır. Biraz kalındır ama kesinlikle e, tavsiye ediyorum. Ha, dönelim. Şimdi şöyle, zaten partner seçimi diye bir şey var. Yani siz kimle beraber geninizi devam ettireceğinizi seçebiliyorsunuz. Ondan sonraki kısımda şu var. Ee, işte homolog kromozomların dağılması noktası var. Bunu da konuşacağız. Bir de hiç yokmuş gibi olmayan kromozomların oluşma hesabıdır crossing over. Bu yüzden çok kritiktir. Crossing over dediğimiz nokta parça değişimi olarak da Türkçeleştirilir. Homolog kromozomların bir araya gelip yaptıkları olaydır. Oradaki değişimi kastettiğimiz olaydır.
Haydi gelin şey slaytlarımıza devam edelim. Değdik birbirine değdikleri noktaları biz kiyazma diyoruz millet. Kiyazma. Ve burada crossing over olayı gerçekleşiyor. Görselleştirmeden algılanması gerçekten zor biliyorum. O yüzden haydi gelin şunun üzerine bir konuşalım. Şimdi tetratımız oluşmuştu. Kiyazmamız gerçekleşti. Bakın temas noktası dediğimiz gibi. Aa, ne oldu? Kırmızı olan bir anda mavileşti. Çünkü neden? Burada fiziksel olarak bir parça değişimi gerçekle-, gerçekleşti. Parça değişimi. E hocam biyolojide hani her şey işte şöyle böyleydi, işte biyokimyasal reaksiyona, buradaki olay tabii ki enzimlerin katalizörlüğünde. Fakat buradaki olay arkadaşlar fiziksel bir değişim. Yani siz bu parçayı alıp bu parçayı veriyorsunuz gibi düşün. Olay, olay bu şekilde. Crossing over genetik çeşitliliğimizi korkunç derecede arttıran ve canlılığın bu kadar çeşitli olmasını sağlayan önemli noktalardan bir tanesi. Buradan saygıyla e, selamlıyoruz crossing over olayını. Evet. Genetik çeşitlilik oluşmasını sağların altını mı çizeriz artık duvarımıza, yani asar mıyız bunu, her neyse çok çok kritik. Genetik çeşitlilik oluşmasını sağlar ve e, her tetratta meydana gelmez. Şimdi arkadaşlar ileri genetik hesaplamalarını biz crossing over'ın olasılığını hesaplayabiliyoruz. Hocam bu ne demek? Yani iki genin aralarındaki mesafenin işte santimorgan cinsinden olan mesafeye göre onların oluşturacakları yeni kromozomları, rekombinant rekombinant kromozomları hesaplayabiliyoruz. Fakat müfredatımızın içinde böyle bir şey yok. Sadece şu bilgiyi bilmemiz yeter, hatta yeter bile. Eğer iki tane gen arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa bunların crossing over yapma olasılığı, yani yer değiştirme olasılıkları o kadar fazla diyoruz. E peki bu genler ne alaka hocam? Kromozom konuşuyorduk, homolog kromozom falan filan ya, şöyle basitçe ifade etmek gerekirse bu bizim bir tane kromozomumuz olsun. Burada da A geni var değil mi? İşte A geni ile mesela başka bir yerdeki B geni arasındaki bu değişim olayından bahsediyoruz. Crossing over'ı lütfen şey yapmayın, atlamayın. Kesinlikle iyi şekilde anlayın. Hatta zaman bulursanız da bir araştırın, bir okuyun arkadaşlar. Çok çok önemlidir. Profaz birde normal profaz özelliklerimizi hallettikten sonra bir de crossing over'ımızı, kiyazmalarımızı vesaire yaptıktan sonra sıra metafazda. Metafazda ne olur? Kromozomlar hücrenin ekvatoruna dizilir. Bu metafaz bir içinde, metafaz iki içinde, mitozun metafazı içinde doğru ama hangi kromozomlar? Homolog olan kromozomlar. Homolog kromozomlar. Yani siz baktığınız zaman oradaki dörtlü yapıları görüyorsunuz. Bu yüzden zaten mitozdan ayırt edilebiliyor. Orada bayağı bir kalabalık var. Ve burada birazdan çok kritik bir şey olacak. Onu anafazda da zaten tekrar edeceğim tekrar bir sonraki konuda. Bu dizildikten sonra homolog kromozomları genetik bilgisi artık farklı ya. Şeydeyken, mitoz bölümündeyken neyin nereye gittiğini çok sallamıyordum. Çünkü önemli değildi benim için. Aynı genetik bilgiydi ama artık aynı genetik bilgi değil. O yüzden genetik çeşitlilik sağlayan noktalardan biri de homolog kromozomların hücrenin hangi kutbuna doğru çekildiğidir.
Wow, çok iyi. Geldik anafaza. Anafaz neydi? İğ ipliklerinin kısalması sonucunda şeye doğru, hücrenin iki kutbuna doğru oluşmasıydı. Hücrenin iki, iki kutbuna doğru gidilmesiydi. Ama hangi kromozomlar çekiliyor? Homolog. Ve homolog kromozomların bağımsız dağılım denilir. Rastgele açılım denilir. Bunların hepsi müfredatımızda bir karmaşık, yani birden fazla kelimeyle ifade ediliyor. Rastgele dağılım, yani hücrenin hangi kutbuna gideceğinin bilinmemesi de genetik çeşitliliği sağlayan noktalardan biridir. Peki geriye ne kaldı? Bizim efsane karyokinez dörtlüğümüzden geriye kim kaldı? Telofaz kaldı. Telofaz bir. Yine aynı şekilde. Profazın tam tersi gerçekleşir. Çekirdek zarı tekrar oluşur. Çekirdeğin içerisinde haploid kromozom takımı zaten yer alıyordu. İğ iplikleri kaybolur, sitokinez başlar ama <laughs> crossing over tam tersine dönmez. Oluşan genetik çeşitlilik yok olmaz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Dediğimiz gibi telofaz birde e, crossing over geriye dönme diye bir durum söz konusu değil. Şimdi burada mayoz biri baştan sona görüyoruz. Asla unutmuyoruz. Birazdan mayoz ikiyi de e, yapacağız. Mayoz iki zaten mitoz benzeri daha kısa bir yapı. İnterfaz sadece mayoz birin başına gerçekleşiyor. Mayoz ikinin şeyinde öyle bir durum söz konusu değil. Baktık interfazda her şey normaldi. Profazda kromozomlaşma gördüm. Metafazda homolog kromozomlar hücrenin ekvator dizilimine dizildi. Anafazda homolog kromozomlar çekildi. Telofazda zaten artık iki farklı hücre oluşuyormuş gibi ve sitokinezle beraber n kromozom takımına sahip iki tane hücre oluştu. Kromozom sayısı yarıya indi. Evet, geldik mayoz ikiye. Şimdi buradaki mayoz ikinin başında interfaz yoktur. E burada hocam kısa bir hazırlık evresi vardır demişsiniz ya, hazırlanması hücrenin ikinci bölünmesine hafifçe hazırlanması bu interfaz demek değildir. İnterfaz belli sabit kriterleri olan bir şey ve D N A eşlenmesi zaten en önemli noktası. E peki bu mayoz ikide ne olacak? Tetrat oluşumu olmayacak, sinaps olmayacak, sinapsis olmayacak, kiyazma olmayacak, crossing over yani parça değişimi olmayacak. Burada ben kardeş kromatitler üzerinden konuşacağım. Bu kadar. Bunların hiçbiri meydana gelmeyecek. Profaz iki. Profaz mitozun profazıyla çok benzer bir yapıdadır. Çekirdek zarı erir. Sentrozomlar zıt kutuba gider. İğ iplikleri oluşur ve e, kinetokorlardan kromozomlara bağlanırlar. Ondan sonra da işte crossing over olduysa eğer daha öncesinde kardeş kromatitler birbirinden birazcık farklı genetik yapıda olur. Bildiğimiz gibi metafaz ikide kardeş kromo-, kromatitler yani normal kromozomlar hücrenin ekvatoruna dizilir. Anafazda kardeş kromatitler ayrılır ve burada önemli bir noktamız var. Kardeş kromatitler ayrıldığı zaman millet, bunların artık her birine biz kromozom diyoruz. O yüzden anafazın şu özelliğini hiç atlamayın. Anafaz bölünürken şey oluyor ya, e, kromozomlar hala hani ayrışıyorlar ama o hala bir hücre oluyor. O yüzden anafazda kromozom sayısı iki katına çıkar cümlesini biz kurabiliyoruz. Ve işin sonunda da telofazda profaz ikinin tam tersi oluyor. Profaz ikinin tam tersi. Kaybolan şeyler oluşuyor ve ondan sonra sitokinez zaten gerçekleşiyor. Bir soruyla beraber arkadaşlar mayoz bölünmemizin girişini bitirebiliriz. Normal bir mayoz bölünmenin profaz evresinin hangisi gerçekleştikten sonra başlar diyor.
Mayoz bölünme profaz evresi hangi gerçekten sonra başlar? Peki. Ribozomlarda protein sentezinin başlaması şeydedir. Daha da başında, işte interfazın başındadır. O yüzden bunu almadım. Sentrozomun kendine eşlemesi. Evet, bu olabilir. Çünkü bu G iki evresinde gerçekleşen bir durum. Hücrede D N A miktarının iki katına çıkması bu interfazın S evresinde olan bir durum. O yüzden S'ten sonra da başka şeyler oluyor. Kromatitlerin birbirinden ayrılması bu zaten profazdan çok sonraki bir olay. İ iplikçiklerin oluşması bu şey profaz evresinde başlıyor. O yüzden profazın başlamasına sentrozomun kendisine eşlemesi diyorum millet. Evet. Çok teşekkürler ders dinlediğiniz için. Eşeyli üremenin e, girişi olan, yani eşeyli üremenin anlaşılması için gerekli olan mayoz bölünmeyi hallettik beraber. Bir tane sorusunu da çözdük hatta. Bundan sonraki kısımlarda zaten bu eşeyli ve eşeysiz üremenin genel soru çözümünü yapacağız. Sonraki dersimizde mitoz mayoz karşılaştırmaları ve eşeyli üremeyle beraber olacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir soru olursa da mutlaka yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın.